Merhaba arkadaşlar, Covid yirmi yedi testinin birinci sorusunu şimdi birlikte çözeceğiz. Bu test bir yamuk testi arkadaşlar. Yamukla dörtgen arasındaki yegane fark neydi? Yamukta en az iki kenar birbirine ne olacaktı? Paralel olacaktı ki sorumuza da öyle verilmiş. Bakın D C paralel A B verilmiş. Ben onları gösterdim. E peki bakın A B C üçgeni ikizkenar üçgen. Taban açıları eşit olmak zorunda. Burası yetmiş beş ise B açısı da yetmiş beştir. yetmiş beş yetmiş beş yüz elli yapar. yüz seksen olması için buraya ne kaldı arkadaşlar? otuz kaldı. Aynı zamanda ister Z kuralını kullanırsınız, ister karşı durumlu açıları kullanırsınız arkadaşlar. Ben Z kuralını kullanacağım. Şimdi bakın D C ile A B birbirine paralel değil miydi? Bakın kalemimi takip edin. Şu Z'yi görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şurada bakın. Burası otuz derece ise burası da nedir? otuz derecedir. E, üçgen iç açılar toplamı yüz seksen olduğu için otuz, yirmi daha elli yapar. X'e de ne kalır gençler? yüz otuz kalır ki cevabım Edirne'dir.